Merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlerle birlikte H T M L ve C S S'i kullanarak kullanışlı bir buton oluşturacağız. Öncelikle H T M L temel kodlama dilidir, yazılım dilidir. C S S ise H T M L'i şekillendirmek, stil vermek için kullanılan bir dil. Şimdi ben, e, daha önceden hazırladığım butonlarımı, C S S kodlarını birlikte yazacağız. Açıklayarak, yazarak gidelim. Öncelikle body tagimizi oluşturup yazmaya başlayalım. Align items center yüksek, yani body sayfamızın genel özelliklerini tanımlayacağız burada. Tüm alanı otomatik kaplamasını istiyoruz. Yani boyut olarak. Background color. İstersek, e, imajda kullanabiliyoruz burada. Şimdi görmeniz açısından hemen şöyle yapalım. Bakın arka planımız, hemen sayfamızın arka planı siyah oldu. Şimdi F F kalsın. Şöyle. Şimdi buton grubumuzu oluşturalım. İçine giriyoruz etiketimizin. Display hizalamasını ayarlayalım. Yine flex gap on piksel. Şimdi butonlarımıza şekil vereceğiz burada. Yine etiketimizin içine giriyoruz. Öncelikle font weight, yani kalınlığı.
Kalın olmasını istiyorum ben. Kalın görünsün. Kenarlardan uzaklığı on beş piksel ve yirmi beş piksel olarak ayarlıyoruz. Border istemiyormuşuz. Bakalım, istemeyelim. İsteyebiliriz de bilmiyorum. Bakacağız ilerleyen zamanlarda. Kenarlarını yumuşatacağız. Yani köşelerini yumuşatacağız. Border radius'la da elli piksellik bir yumuşatma veriyoruz. Yani yuvarlak olacak. Background color'ımızı ekliyoruz. Buton rengimiz, yani yazı rengimiz daha doğrusu white, yani beyaz. İstersek, e, direkt D S F F F yapabiliriz. Aynı hesap. İkisi de aynı kapıya çıkıyor yani. Şimdi yazı boyutumuz font size kaç piksel olsun? on altı, on beş piksel olsun. İdealdir. Fare nasıl görünecek bize? Pointer olsun. Ne yapacağız buna? Position verelim. Position hidden, pardon, relative overflow. Başka ne vereceğiz buna? Ne verelim? <clears throat> İndeksini ayarlayalım. Geri dönüş. İndeksimiz bir olsun. Evet. Güzel bir şey geldi aklıma. Transition sıfır nokta beş saniye. Bunu değiştireceğim ilerleyen zamanlarda. Göreceksiniz nasıl işlediğini. Güzel bir efekt olacak. Gölge olsun bir tane. Box shadow yanlış yere yazıyoruz. Box shadow. Gölgemiz nasıl olsun? sıfır sıfır yirmi piksel. R G B A rengimizi verelim. sıfır sıfır bir sıfır daha sıfır nokta iki yapalım şunu. Bunu da aslında bir tık artırabilirim. Şimdi background image. Evet, renk ve resim ekleyebiliyorduk ama biz burada resim eklemeyeceğiz. Butonumuzun gradient görünmesini sağlayacağız. Yani çift renk olacak. Onun için de şöyle sağa doğru olsun. Renklerimizi yazıyoruz. Virgül siyah olsun burada. Şimdi diğer bir özelliğimizi hemen şurada tanımlayalım. Button before. Etiketlerimizi açıyoruz. İçine giriyoruz yeniden. Content boş, position absolute, soldan uzaklığımız sıfır. Yukarıdan da sıfır olsun. Genişliğimiz Sıfır mı olsun? Width. Yüksekliğimizi ayarlayalım. yüzde yüz şeklinde. Şimdi yeniden bir background color. İndeksimizi ayarlayalım. Eksi bir aşağıda görünecek. Transition bir saniye. iki, üç, beş ya da sıfır nokta beş, sıfır nokta üç şeklinde ayarlayabiliyoruz bunu. Yani e, geçişleri yumuşatıyor. Renkler arasında hani, e, ya da animasyonlar arasında geçişlerimizi yumuşatmak için kullanacağız. Ve bunun zamanını ayarlıyoruz Transition'la. Transition. Evet. Filter. Bir filtre. O ekleyelim. Blue beş piksellik yeterli mi? Yeterli olabilir. Olmazsa yeniden ekleme yaparız. Bottom eksi otuz, yani aşağıdan eksi otuz piksellik bir alan bırakıyoruz. Buton üzerine gelindiğinde, yani fare ile buton üzerine gelindiğinde neler göreceğiz? Görelim. Neler göreceğiz? Rengimiz ne olsun butonumuzun rengi? Gölge. yirmi piksellik bir gölge olsun. Şöyle on beş piksel. Gölgenin ne tarafta olacağını ayarlıyoruz. Şimdi tekrardan bir renk tanımlaması yapalım. Şuraya.
sıfır nokta kaç olsun? sekiz olsun. Yeterli gelir sanırım. Transform. Translate Y. Hangi yönde olacağını belirtiyoruz böylece. Sıradaki özelliğimize geçelim. Hover before. Yeniden etiketimizin içine girip genişlik yüzde yüz olacak şekilde ayarlayalım. Filtremiz yine blur, bulanık. on piksellik bir bulanıklık olsun. Renklerde küçük bir hatamız vardı. Şimdi bakalım butonlarımız nasıl çalışıyor. Gördüğünüz gibi gölgesini, animasyonunu istediğimiz şekilde ayarlayabiliyoruz. Butonları artırabiliriz istersek. Renklerini değiştirebiliriz. Mesela şunu eksi yirmi yapalım. Bakın gölge daha az aşağıda. Ne yapalım buradan? Transition sıfır nokta beş diyor. Şunu sıfır nokta bir saniye ayarlayalım. Bakın daha hızlı. Şimdi şöyle bir saniye alayım. Daha net anlarsınız. Bakın daha yavaş. sıfır nokta beş ideal bir seçim.
Başka, başka ne gösterebilirim size? Daha değişik. Mesela şurada bir transition da vardı. Şunu üç saniye yapalım. Bakın. Renk değişim hızına bakın. Bir de şöyle deneyelim. sıfır nokta beş. Bakın daha hızlı. iki saniye yapalım. Bunun için de bir saniye idealdir. Bu videomuz bu kadarlık. Videomu beğendiyseniz like atmayı, bu tarz içeriklerin devamı ve bana, ve bana destek olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.